Ula ne yapıyorsun lan?
Aa bir dakika bir dakika ya, küfür etme küfür etme. Şey hey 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 hey. No no küfür.
Lan nereye atlıyorsun?
Ya yala yala ya.
Ne demek? I don't be thank you. I don't the news and why.
Selamlar İSOTçular, ben Hakan.
Ben Eren.
Bugün yine muhteşem bir challenge'la karşınızdayız efendim. Bugün yine yanımızda bu arada Mehmet'le Orhan, geçen video yoktu, bu video geldiler. Hoş geldiniz efendim.
Paramızı verdiler. Paramızı verince biz de geldik.
Paranızı verdik, geldin hemen lan sen ne lan cin gibi adamsın. Arkadaşlar bugün challenge yapıyoruz. Öldüren kişi, kill alan kişi herhangi bir takım arkadaşını, can dostunu, kardeşini söylüyor ve onu 15 saniye boyunca hayatı zindan ediyor, durduruyor. Şimdi zaten oyun içinde de yakından göreceksiniz.
Şu anda Pochinki atladık. Tabi her zaman yaptığımız olaylardan. Kanka tek sıkıntı ölmeyelim, <laughs> ölmeyek de.
Yine
<laughs> Silah bulamadım ben.
<laughs> Arkadaşlar sizin de farklı challenge'lar, ne bileyim böyle Hakan abi, Eren abi şundan yapın, bunu yapmazsanız ölürüm falan dediğiniz bir challenge varsa onu da yorumlar kısmına yazarak bize iletebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Burada adam var, tabancam var, yardım edin.
Buldum silahımı. Nerede nerede nerede? Geldim ben.
Oo, dur birini şimdi.
Ahmet'in bir hakkı var şu anda. Ahmet'in bir hakkı var.
Tamam, ben onu kullanacağım bir zaman, bir dakika. Güzel bir zamanda kullanacağım onu.
Tamam, ben de bir kişi aldım.
Abi. Dur bakayım.
Benim de bir killim var.
Aha. Eren iki hakkı mı oldu? Ha yok, bir hakkı var.
Hayır hayır, bir.
Mehmet don lan.
<laughs> 15 saniye dur şimdi.
Hadi. 15 saniye dur, bekle.
5, 6, 7, 8,
Ben şu evi bir lootlayayım kardeşime.
10, 15.
Evde de bir şey çıkmadı.
Kanka bir dakika. Çok heyecanlıyım ya, şu anda adam var. Acaba buradan sağ salim çıkabileceğiz mi? Kayıp vermeden çıkabileceğiz mi?
Çıkacağız tabii lan.
Ne çıkabileceğiz mi? Yok, çıkacağız direkt.
Evet, çıkacağız lan.
Orhan Orhan ayrı oynama.
Sat komandosu. Arkadaşlar Namık Ekin abimizi videomuza istiyorsanız <laughs> yorum yapın. Namık Ekin'le beraber PUBG oynayacağız.
İki kilim oldu benim.
Aha.
Bir kill çaldım.
Eren şimdi birinin hayatını kaydıracak.
Kanka bir dakika bir dakika. Orhan orada adamlar var ha, dikkat.
Aha benim de bir hakkım olacak şimdi.
Benim 3 hakkım oldu.
Tamam, benim de bir tane daha var.
Çalmayın lan kelime. 3 olsun.
Arkadaşlar Pochinki'de neler dönüyor şu anda? İSOT TV olarak Pochinki'nin kralları mı dersiniz artık?
<laughs> Tamam, güzel.
Abi şu an çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde gittik.
Bu ne lan? Bu kadar mı adam var lan burada? Orhan dur, orada adam var. Benim 3 hakkım var şu anda arkadaşlar. Ahmet'in 1.
Evet.
Yok Ahmet.
He lan ben demin bir kişi aldım ya, daha onu kullanmadım.
Benim de bir.
2 kilim var.
Tamam.
Bir defa Mehmet'i dondurdum, bir tane daha donduracağım.
Tamam. Orhan'ın da var şu anda. Bir daha mı donduruyorsun lan? Dur, dondurma.
<laughs> Daha değil. Henüz değil.
Ha.
Karar vermedim.
Eren 760 var mı?
Keyfimin kahyası.
Kanka.
Keyfime kalmış lan ibne. <laughs> Sana.
Gel buraya atayım. Gel buraya atayım. 28 saniye attım buraya, hadi yine iyisin.
Eren neredesin lan? Enayi gel buraya.
Benim de bir hakkım var.
Aa Mehmet'in, vay gözlerim yaşarıyor Mehmet. Arkadaşlar şu anda Mehmet'in 1.
Adam var.
Şu anda ekrana yazarız.
M416 isteyen varsa.
Bir dakika, bir dakika ben alırım.
Tamam aynen.
Şu anda ekrana yazalım. Mehmet'in 1, benim 3, Orhan'ın 1, Ahmet'in 2.
2 oldu şu an.
Kanka nerede M4?
<laughs>
M4 nerede?
Gel buradaydı. Galiba.
Burada adam var.
İçinde.
Aa, 3 hakkım oldu.
Tamam tamam Mehmet. Bir dakika. Ben geliyorum oraya doğru.
8x buluyor baba, 8x. Hak etti bunu.
Benim 4 oldu.
Benim şu an 3 arkadaşlar.
Oğlum tüm oyun durduracağız artık.
Zaten aşağıda siz görüyorsunuz şu anda.
Böyle çok oldu.
Ekranda yazılıyor şu anda.
Kill counter.
Aha. Geliyorum oraya doğru adamım. Ecelini yazıyor. Şunun arkasında.
Bir kişi daha düştü burada.
Çok güzel.
Dördüncü hakkım geliyor. Tamam. Mehmet bir don lan sen. Bir daha.
Oğlum bek.
5.
<laughs>
<laughs> Sonra bir daha don. 30'a kadar bir sayısın. Oha! O kadar hızlı mı?
Aa, zamanlayıcı ekleyeceğim ben.
Bir daha ceza. İki defa daha don lan. Tüm hakkımı kullanıyorum.
Sen de don lan.
<laughs> 30. Tamam donayım.
1, 2.
<laughs> Bombayı nereye attın amına?
Adam var.
Baka girdim ya.
Aşağıda buggy var. Yok, buggy değilmiş. Mehmet Don. Mehmet Don. Mehmet Don. Abi.
Aa, Mehmet donmuyor abi.
Aa, Orhan.
Beyler bir mermi bir şey var mı?
Orhan. Orhan yavaş Orhan.
Mehmet dondu, avuk bana kaldı. <laughs>
Orhan sen de don.
Dondu.
<laughs> Enayilere bak lan.
Orhan don.
La Orhan şimdi sen hareket edemiyor musun?
<laughs>
<laughs>
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Lan onu.
Lan oğlum.
Atlan. Atlan abi.
Enayi adam ya.
Öyle bir şey var mıydı?
<laughs>
Aa, oğlum savaşta her türlü şey mübahtır.
Ama işte salak bomba geliyor kaçsana lan Orhan, onu da biz mi söyleyeyim? Mal.
Oğlum dondu, hareket edemez.
Avgat lan.
Enayi konuşma.
Avgat lan.
Adam geliyor.
Nerede?
Yere yattı ibiş. Ben bayılttım. Çalmayın.
Şimdi kimin kaç şeyi var?
Tamam.
Benim 2 var. 2 kaldı.
Benim bir tane var.
Benim 2 kaldı.
Tamam benim bir tane.
Benim kalmadı.
Tamam, güzel. Mehmet'in?
Yok.
Mehmet'in yok.
Mehmet'in de yok. Aa, ikinci drop'a hemen atlayın, ikinci drop'a.
Dur şunu ben bir toplayayım da mermi mermi alayım ya.
Atla atla drop'a drop'a drop'a, aynen aynen.
Önümüzdeymiş lan direkt. Sen zaten drop'tasın.
Donun lan. Lan!
Hadi hadi.
Oğlum binsenize şunu.
Oğlum bir salsana.
Eren yürü ya.
Kanka drop benim ha.
Eren don.
Yavşak. Orhan don.
<laughs>
Orhan don.
Mehmet'i dondurun.
9 10 11. Mehmet don. Benim çözüldü Mehmet don.
Tamam Mehmet dondu.
Kanka senin Mehmet hayır 5 saniyen daha var.
Benim de çözüldü. Siktir lan. Sen çözüldükten kaç saniye sonra bitiyor?
<laughs>
Tamam eyvallah. Eyvallah.
Lanet olsun böyle takılma ya.
Oğlum biz sadece drop almak için mi donduracağız?
Tamam.
<laughs> Evet. Kanka şu anda benim hakkım bitti. Kimin hakkı var?
Hakan'ın.
Benim de bitti. Yok yok ben şey yaptım ya, Eren'e dondurdum.
Ha, herkesin bitti, devam.
Atla atla arabaya atla Ahmet.
Dur. Kuşanayım şunu bir. Tamam. Neredesiniz lan? Ha? Enayiler oğlum.
Abi adamlar ne tarafta lan?
Tamam.
Adamlara gidelim bir.
Baba benim 8x'im var.
Bence metrolardadır ya.
Ben şöyle bir bakayım da.
Biz school'a girelim mi gençler?
Go go.
Mi girek ya baboş? Ne diyorsunuz bu işe?
Dürbün yok mu ya?
Aa olsa.
Baba bende 8x var biliyor musun? <laughs>
Aa, ne varsa. Aa, metroya girelim mi hadi? Metroya bak.
Abi yok. Metroya her girdiğimizde bir bokluk
Abo.
Araba geldi, araba geldi.
Nerede?
geldi.
Ananı satayım, ölmedim.
Durdu araba.
Tamam, onun canı az.
Canı az ama ölmedi. Öldü. Bir hakkım var şu anda.
Abi ya çaldı şimdi.
Devam ki bir hakkım var. Geri kalan herkesin sıfır. Al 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 al.
Eren kardeşim arabaya gel kardeşim.
Yukarıda. Mehmet Don.
Tamam.
Mehmet Don. Mehmet Don.
Al dondum.
Tamam.
Bir kill aldım zaten de.
Tamam bunu.
Tamam.
Tamam nice. Benim de bir hakkım var.
Benim bir hakkım var.
Benim de var şu anda. Ben de bir kill aldım.
Kaldıracak mısınız artık beni?
Kaldıramayız.
Ve Kar 98 artı 8x kombosu desem size. Mehmet hayırdır kardeşim?
Bende mini artı AUG var.
Ne kaldırıyor?
Abi uzaklaş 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 uzaklaş. Şey düşer kafamıza şimdi şansa.
Lan sıkıyorlar.
Orhan'ı mı var ya?
School'da şey var. Bende bir tane hakkım var şu anda. School'da adam var.
Aha biri bana sıktı. Lan öldüm.
Nerede?
Kanka şeyde arkamız tarafında. Aha gördünüz.
Bu 7-1. Ay ay ölme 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 ölme.
Nerede oğlum adamı?
Bayıldı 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 şurada.
Tamam.
Kanka raşla raşla, adam var orada.
Şu anda. Ah bir tane orada.
Çok güzel.
Düştü bir tane.
Ben atlıyorum.
Kafası gözüküyor şu anda. Bir dakika, bomba atıyorum eve.
Eve atın abi aynen.
Çıkma yukarıya, çıkma yukarıya, bomba var. Çık.
Çok güzel be.
Çok güzel.
Devam. Şu anda Türkiye ağlıyor.
Tamam.
80 milyon ağlıyor.
Bir kişi miydi bu?
Kanka yok. Bunun yanında arkadaşı vardı.
Güzel olabilir bak.
Kanka şurada adam var, dikkat.
Adam karşıda.
Tamam. Eren'in oraya doğru gidiyor. Haydi çocuklar yaparsınız.
Kaldırın acil koşun bana. Orhan. Öldüm.
Cana Zoran. Öldü. Hadi be.
Tamam.
Kanka hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Başka var mı? Tamam.
7-1, 7-1. Kanka bunlar sıkıntılı.
Aha gördüm. Açılıyor. 260'da açılıyor.
Tamam.
Bayıldı.
Of! Çok güzel, helal lan.
Bayıldı.
Ben de vurdum ona.
Çok iyi. Kanka şuradalar. Tamam. Leşim geldi bana bir.
Lan alan tam şeyde durdu ya.
Alan dışında olan.
İçinde duramadım.
Bu ağaçta.
Aha biri burada. Taşın arkasında.
Hangi taş?
Aha bir düştü.
Güzel. İlk defa kit basıyorum lan.
Şu 255'teki taş var ya, onun arkasında. Aa bu beni bayılttı.
Güzel. Orhan dur.
Orhan yardım, Orhan. Orhan. Orhan.
Orhan dur.
Orhan ağzına sıçayım beni.
Baba, baba bu.
Helal. Oy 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 oy.
Easy.
Hakan yavaş.
Abi ya.
1467 hasarla birinci oluyoruz ekiple.
Efendim bugün yine muhteşem challenge'da sizinle beraber olduk. Abone olup like atıp bizi mutlu edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi döne döne savrulmak düşer.